Efendim, ülkemiz genelinde koronavirüsüyle bir dizi te- tedbirler alınıyor. Milli Eğitim Bakanlığı da dün e, tedbirler aldı. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, e, dünyada ortaya çıkan yeni koronavirüsle ilgili dün de Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu'nun akabinde Sayın Milli Eğitim Bakanımız tarafından basın açıklaması yapılmıştı. Bu basın açıklamasında da belirtildiği üzere on altı Mart'la otuz Mart tarihleri arasında iki haftalık bir tatil e, edilmiştir okullarımız. Yani bu tatilin on altı Mart'la yirmi üç Mart arasındaki ilk haftası bizim Nisan ayında yapacağımız ara tatili öne çekilmiş oldu bu ilk haftada. Bu ilk haftada çocuklarımız evlerinde dinlenmeleri, evlerinde oynamaları, bol bol kitap okumaları, müzik dinlemeleri, bireysel olarak sportif faaliyetlerde bulunmalarını istiyoruz ilk haftada. Akabinde yirmi üç Mart'tan otuz Mart tarihleri arasında ise çocuklarımıza Sayın Bakanımızın da belirttiği üzere uzaktan eğitim yöntemiyle dersler verilecektir. Bu T R T ve farklı kanalların yanında eğitim bilişim ağı üzerinden de öğrencilerimize dersler e, verilecektir. Bununla ilgili e, ayrıntılı, detaylı bilgileri bizlere ulaştığı zaman biz de değerli velilerimize, öğrencilerimize ulaştıracağız. Tabii buradaki bu dünyada ortaya çıkan yeni koronavirüsü de en çok dikkat edeceğimiz kişisel hijyenik tedbirlerimize dikkat edeceğiz. Bol bol ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Bu tatil sürecinde çocuklarımızın sağlığı önemli olduğu için bu karar alınmıştır. Bu nedenle ilk haftada çocuklarımız bol bol evlerinde dinlensinler ve kitap okusunlar.
Yani anladığım kadarıyla toplu yerlere pek... E...
Evet, toplu yerlerden e, uzak dursunlar. Yani çocuklar tatil oldu diyerek e, e, toplu yerlerde çok bulunmasınlar. Evlerinde e, dinlensinler, bol bol kitap okusunlar, müzik dinlesinler.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.